Anladım ben.
Değerli öğrenciler, eğitimciler, öğrenci koçları, yaşam koçları, okul idarecileri, eğitim öğretim sevdalısı ve öğrenciler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü dersimiz öğrenci koçluğu ikinci ders ama son derece önemli. Öğrenci koçluğuyla nasıl başarıya ulaşılır bunu konuşacağız. Öğrenci koçluğu süresince uygulanan etkinlikler nelerdir? Hangi konulara yer veriliyor seanslarda? Bunu hem öğrenci koçlarının hem de öğrenci koçluğu hizmeti alan başta öğrencilerin, öğrenci yakınlarının, eğitimlerinin hepsinin ama hepsinin entegre ve ağız birliği hem de konsensus halinde çalışması gerekiyor. O yüzden bu eğitimler ve öğrenci koçluğu hizmeti almak son derece önemli. Helal olsun öğrenci koçluğu hizmeti sevenlere ve öğrenci sevenlere, öğrenci dostlarına gelsin bu eğitim. Öğrenci koçluğuyla başarıya nasıl ulaşılır? Şöyle bir bakalım. Öğrencinin kendi evinde, branşlarında en iyi öğretmenlerle sabitlenmiş özel derslerle bunu sağlamak mümkün. Ya da özel okul ve dershanede ya da herhangi bir eğitim kurumunda öğrenciye özel programların yapılması gerekiyor malum. Öğrencinin konu eksiklerinin tamamlanması gerekiyor. Öğrenci koçluğu hizmeti veren kişi eğer kendisi herhangi bir branş öğretmeni değilse branş öğretmenleriyle uyumlu çalışması gerekiyor. Çünkü okul A der, öğrenci B der, veli C der, yaşam koçu ya da öğrenci koçu Z derse ortaya karışık bir öğrenci durumu çıkar. Aman dikkat. O yüzden öğrencinin çalışma sistemini kontrol altında tutmaya çalışır öğrenci koçu. Belirli dönemlerde rehber öğretmen ve psikolog desteği uygulaması gerekirse, kendisi psikolog değilse psikolojik yardım alması sağlanır. Rehber öğretmenle entegre bir şekilde aynı Ferrari pilotunun yarışlara hazırlandığı yarış sırasında desteklendiği gibi öğrenci koçunun gözetiminde bütün sistem gözetilir. Öğrenciye, veliye ve okul idaresine, rehber öğretmenlere, psikoloğa ve gerekli herkese bilgi paylaşımı yapılır ki öğrenci koçunun öğrencisiyle 7/24 ilgilenmesi sağlanır. Bu arada 7/24 seans yapacak anlamında değil, sorusu olursa cevaplandırır. Yalnız bunun için öğrencinin sadece bir kere seans alıp seansları bırakırsa 7/24 hizmet vermek doğru değil. Paket satın alması gerekiyor. Yani öğrenci koçluğu hizmeti paket halinde haftada bir ya da haftada iki şeklinde planlandığında ortalama yaklaşık en az 10 seans, yani 10 ay, ayda bir şeklinde düşünürsek, ayda 2 düşünürsek, ayda 20, pardon, ayda 2 kez ama eğitim öğretim boyunca yaklaşık 20 kez olabilir. Tatilleri çıkartırsak, eğer haftada birse, yani ayda 4 seans çarpı 10, 40 seanslık bir paket yapılabilir. Bir seansta öğrenci koçu hediye eder. Böylelikle 41 kere maşallah dediğimiz sonuçlara ulaşırız inşallah. En küçük bir sorunda anında müdahale edilmesi gerekiyor. Eksik olduğu derslerden veya yaklaşan sınava acil ders uygulaması konusunda öğrenci koçu bilgi verir. Her hafta öğrenci koçu tarafından öğrencinin durumu ve gelişimi hakkında aileye seans yapılır veya rapor verilebilir. Bu da çok güzel olur. Çünkü veli öğrencisinin durumunu, nasıl bir hizmet aldığını, son durum nedir, öğrenci nerede zorlanıyor, bunu görürler. Sadece öğrenci koçluğuna özgü konu anlatımları ve özel anlatım teknikleri uygulanabilir. Bu arada öğrenci koçluğu hizmeti veren kişinin öğretmen olması gerekmiyor. Ama belli konularda pedagojik olarak nasıl ders çalışılır, nasıl hızlı okuma, anlama yapılır, nasıl hafıza teknikleri uygulanır gibi konularda öğrenci koçu adeta öğrenciye bir şov yapar. Bu şov neticesinde öğrenci sürekli ders alan değil de gerektiğinde kendi kendine ders çalıştırabilen, öğrenmeyi öğrenen bir duruma gelir. Kısacası öğrenci koçu öğrencinin eğitimiyle devamlı ilgilenen ve onu başarıya götüren uzman öğretmenlerle uygulanan yepyeni bir eğitim ve profesyonel danışmanlık ve koçluk hizmetidir.
Öğrenci koçluğu hizmeti sürecinde uygulanan etkinliklerden bazıları şu şekilde sıralanabilir. Sizler öğrenci koçluğu hizmeti verirken veya öğrenci koçluğu hizmeti alırken bu noktaları öğrenciye özel, eğer grup olarak öğrenci koçluğu alıyorlarsa da o gruba özel paketler yapılabilir. Paketin içinde şu konuların yer almasına özen gösterin. Öğrenciyi tanıma, hedeflerini belirleme ve hedefe yönlendirme, öğrenci motivasyonunu geliştirmesi ve iç motivasyonunu harekete geçirme, öğrencinin öğrenme biçimlerinin belirlenmesi, öğrencinin ilgi ve yeteneklerinin belirlenmesi, öğrencinin odaklanma ve dikkati toplama becerilerinin geliştirilmesi, egzersizleri, seansları yapılması gerekiyor. Öğrencinin kavrama, karar verme ve karşılaştırma yetilerinin geliştirilmesi, zaman yönetimi, hızlı okuma anlama, hafızayı güçlendirme, problem çözme becerilerinin geliştirilmesi, etkili çalışma stilinin öğrenciye özel geliştirilmesi, zaman yönetimi, denetimi ve planlaması yapılması gerekiyor. Sınava psikolojik ve zihinsel olarak hazırlanma, özgüveninin arttırılması, öğrencide sınav kaygısı başa çıkma yolları, stres yönetimi verilmesi gerekiyor. Tabii ki burada çok önemli bir basamak daha var. Kariyer planlama ve meslek seçimi, tercihlerde de tercih koçluğu yapmak gerekiyor. Kısaca öğrencinin eğitim, öğretim hayatının tamamının iyi bilinmesi gerekiyor. Bu zamanla öğrenci koçu seans aldıkça, seans verdikçe öğrenci koçluğu hizmeti alan kişi de öğrenci koçu hizmeti aldıkça tadından yenmez çok kaliteli hizmetler ortaya çıkacaktır. Gayret etmek gerekiyor. Bu dünyada son 30 yıldır trendi sürekli artan, hiç bitmeyen, ihtiyacı sürekli artan bir hizmettir. Sınava hazırlık sürecini planlı ve verimli değerlendiren öğrenciler doğal olarak amaçlarına çok daha keyifli ve rahat ulaşacaklardır. Dileğimiz hepimizin beklentilerinin gerçekleşmesidir. Hoşça ve dostça kalın. Sevgiler, selamlar olsun. Kendinizle ve sevdiklerinizle, derslerinizle, eğitim öğretimle, koçlarla koçlar öğrenci koçi dediğimiz, yani koçluk hizmeti alanlar birbirleriyle uyumlu, alımlı, çalımlı hizmet versinler, hizmet alsınlar ve hedeflerine aynı gemilerin yolcuları olarak götüren, getiren, gitmek isteyen, hizmeti alan, kısaca hizmetin alınmasında sponsorluk yapan değerli velilerimizi de buradan sevgi saygıyla selamlıyorum. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.